Değerli arkadaşlar, herkese selam. Bildiğiniz üzere usta öğretici başvurularımız sona erdi. Artık kurum ve komisyon onayları devam ediyor. Bugün 11 Eylül 2024 bize gelen en çok soruların başında da kurum onaylamadı, ne yapmam lazım ya da kurum onayladı, komisyon onaylamadı, ne yapmam lazım, işte sıralamalar ne zaman belli olur gibi sorular oluyor. Şimdi biz kısaca şöyle internette bir araştırma yaptığımızda işte usta öğretici başvuru takvimi dediğimizde mesela şöyle bir resim görüyoruz. Sivas Halk Eğitim Merkezi'nden yayınlanmış bir resim bu. Bunu açtığımızda bizim dikkatimizi şu çekiyor. Zaten bilindik ve geride kalan bir takvim var. Şurası ilk bölüm. 1 Ağustos'la 31 Ağustos arasında başvurular e-yaygından alındı. Sonra 1 Ağustos'la 13 Eylül arasında bakın şurada başvuruların kurumumuzca onaylanması diyor. Burada 1 Ağustos demesinin sebebi şu. Sen 1 Ağustos'ta başvuru yaptın. Kurum aynı gün onu onaylayabilirdi. 13 Eylül'e kadar bekleyebilir. Bazıları diyor ki şimdi benim işte falanca yere başvurum onaylandı, diğer yer onaylanmadı. Bunun sebebi ne olabilir diyor. İşte bunun genellikle sebebi bazı kurs merkezleri, halk eğitim merkezleri şöyle bir çalışma takvimi yapıyor. Yani hemen ilk başvuruyu alıyor, onaylıyor. Başvuruyu alıyor, inceliyor, onaylıyor. Bazıları ise son güne kadar bekliyor. Son gün bekledikten sonra onaylamaya geçiyor. Bu ikisi de yanlış değil, ikisi de doğru ama ikisinde farklı artıları, eksileri var. Mesela ben bu iki onaylama şeklinde denedim. Başvurunun geldiği gün onayladığımda kişi ertesi gün bir belge eklediğinde tekrardan karşımıza geliyor. Tekrardan onun eklediği belgeye bir daha bakmak gerekiyor. Böyle böyle tekrardan önümüze gelen, onlarca kez önümüze gelen kişiler olabiliyordu. O yüzden bazen bekleyip kişinin son başvurusuna son halini verdikten sonra onaylama yapmak daha kolay gelmeye başlıyor. Onun da tabii şöyle bir dezavantajı var. Çok birikiyor. Ondan sonra da süreç uzuyor. Ama 13 Eylül'e kadar kurumlar başvuruları onaylayabiliyorlar. Sonrasında 13 Eylül'den bakın şuradan göstereyim ben takvimden. 13 Eylül'de başvuruları onaylama süreci bittikten sonra 16 ile 18 arasında şuradaki 3 günde değerlendirip ve taslak liste yayınlanıyor. Yani başvurular onaylandı artık, bir taslak listeyle kişilere sunuluyor. İlla 13'ünde mecburen biter mi? Bazen sarkabiliyor arkadaşlar. İş yoğunluğu diyorum ya, personel yetersizliği. Ben bir tane ilçeyle görüşüyordum. O ilçede kaç başvurunuz var diye sorduğumda 15-20 arası demiştim. Bizim Tokat Merkez Halk Eğitim Merkezi'nde o tarihlerde başvuru sayısı 1000'in üzerine çıkmıştı. Yani herkes aynı başvuruyla uğraşmıyor. Bazı ilçeler farklı, bazı iller farklı başvurular, sayılar olarak artan, azalan gruplar var. Peki 16-18 Eylül arasında siz ne yapacaksınız? Taslak listeyi mutlaka inceleyeceksiniz, puanınıza bakacaksınız. Taslak listeyi incelemeden önce hatta ara ara gün içinde böyle bakıp şuradaki onay puanınız geldi mi gelmedi mi Komisyon onayladı mı onaylamadı mı bakabilirsiniz. Burada şöyle de bir soru geliyor. Arkadaşlar bazen şurada ne yazdığı tam okunamıyor. Hani çözünürlük biraz şey oluyor, büyük oluyor. Bakın şuradan görünmediği zamanlar oluyor. Şurayı biraz CTRL ile beraber mouse'un topunu yuvarlarsınız ya da şuradaki boyutla alakalı kısmı değiştirirseniz onay bekliyor yazısını tam görürsünüz. Ben onaylandı mı, onay bekliyor mu buradan ekran çözünürlüğünü küçülterek telefonda da aynı şekilde görmeniz mümkün. Onu söyleyelim. Mesela benim burada onaylananlar da var. 67 puanla başvuru yapmışım, 66 puanla onaylanmış. Neden? Neden 66 puana düşürülmüş? İlk öncelikle bu belgenin hangi belge olduğunu, yani 1 puan değerindeki belgenin ne olduğunu bu ek 2 ile alakalı bir form vardı. Biliyorsunuz Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün sitesinde var bu. Yani Google'a Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü yazdığınızda ilk linke tıkladığınızda buradaki politikalar, mevzuat, yönetmelikler diye bir bölümlere ben her videomda anlatıyorum. Bunu yönetmeliği bilmemek doğru değil, bilmek gerekiyor. Çok uzun değil, okuyabilirsiniz. Bu yönetmelikte bütün haklarınız, hukuklarınız neye var, kaç saat çalışacaksınız, nasıl ara vereceksiniz hepsi var burada. Usta öğretici olarak da var, öğretmen olarak da var. En aşağısına hatta bakın geçme notuyla alakalı bir bölüm gördük. Hep sorular geliyor. Kaç notu geçer diye. 50 ile 59 arası geçer, orta diye böyle sıralamışlar kurstaki, yani 50 puandan geçiliyor en az diye söylüyoruz. Ekler için tıklayınız dediğimizde inen eklerin içinde ek 2 formunu açacaksınız. Bu karşınıza gelecek. Değerli arkadaşlar, ek 2 formunda bakın 1 puan değerinde olan usta öğreticilik belgesi. Demek ki benim usta öğreticilik belgemi reddetmişler. Usta öğreticilik belgemde eğer bir sorun varsa yeniden yükleyebilirim. Bakın burada çok önemli bir şey söylüyorum. Belgeyi yeniden yüklemekte problem yok. Kurum onaylar, onaylamaz, onlar bakarlar. Yani sıfırdan belge yükleyin diye söylemiyorum bunu. Fakat bir sorun nerede var biliyor musunuz? Hani biz kurum ve kurs seçimi yapıyoruz ya, kurum kurs seçimi yaparsanız tekrardan bugün tarihiyle gelip yeniden bir modül seçerseniz o takvim dışı olur. Ağustos ayı dışında kurum ve kurs seçimi yapmıyorsunuz. Onlar takvim dışı. Ha niye yapmayalım? Yapalım ama takvim dışı olacağını bilerek yapalım. Yani bugün itibariyle BESA tayininiz çıktı. Tokat'tan başka bile gitmeniz gerekti. O zaman mutlaka kurum kurs seçimi yapın ama başvurduğunuz kuruma takvim dışı düşer. Ve takvim dışı şu demek, sıralamanın en sonunda yer alırsınız. Puanınız kaç olursa olsun. Bizim halk eğitim merkezlerinde Ağustos ayı başvuru ayı, diğer aylar takvim dışı kalıyor. Peki şu takvime bakıyorduk en son. Bu takvimle alakalı da şunu söyleyelim arkadaşlar. Şurayı açmıştık zaten. Evet. Biz itirazları yaparken ilk öncelikle bu ek 2 formuna bakıp belgenin doğru olup olmadığını tespit etmemiz çok önemli. İki, kurum başvurunu komple reddettiyse gene hayat boyu öğrenme modüller yazıp internet. Bakın şöyle yazıp ilk linke tıkladığınızda kurs programları açılacak. Kurs programınızı bulmanız gerekiyor ve o kursu açıp açamadığını eğitici niteliklerine bakarak görmeniz gerekiyor. Yani burada da mesela örnek veriyorum.
Ağ veri tabanı ile alakalı bir kurs var diyelim. Burada kendi alanınızı bulursunuz. Kendi alanınızı bulurken de çok zorlanıyorsanız hani buradan kurs alanı denilen bölümü seçmeniz yeterli olur. Mesela bilişim teknolojileri, çalışma hayatı, kendi mesela din eğitimi alanında bir kurs açmayı düşünüyorsanız onu seçin. Diğerleri kapanıyor. Sadece din eğitimi alanı açılıyor. Şimdi mesela diyelim burada kitabımı öğreniyorum isimli bir modül varmış. O modülü açmak için eğitici nitelikleri neymiş onu incelemeniz gerekiyor. Acaba o kursu o yüzden mi iptal ettiler? Ona mutlaka bakmanız gerekiyor. Mesela eğitimciler niteliğine geldim ben şu anda. Diyor ki İmam Hatip Lisesi mezunu olup İlahiyat Ön Lisans programından mezun olanlar. İmam Hatip Lisesi meslek dersleri alanı diye başlık böyle uzun uzun öğretim görevlileri. Mesela bu kursu İmam Hatip Lisesi mezunu olup ön lisans mezunları açabiliyor. İmam Hatip Lisesi mezunu olup da ön lisans değilsen açamıyorsun. Bu yüzden belki başvurun reddolmuş olabilir. Yani başvurunu incelerken buna da bakacaksın. Bir, takvimi takip edeceksin. Sıralamanı göreceksin. Sıralama önemli. Başvuru yaptığın puanla onay puanı arasında bir fark varsa genellikle arkadaşlar iş deneyimiyle alakalı hani sorunlar oluyor. Biz biliyorsunuz sadece öğretmenlik günlerimizi yapıyoruz. Kurum onları reddedebiliyor. Bu tip durumlarda biz ne yapacağız? Kuruma eğer itirazı gerçekten haklıysak, baktık emin olduk. Yani iş deneyimim doğru, belgelerim doğru ama kurum puanımı kırmış. O zaman işte itirazların alınması dediği bu tarihte ya da bundan belki bugünlerde de eğer yayınladıysalar listeyi kuruma itirazınızı dile getiriyorsunuz. Kurum bunu değerlendiriyor 23-24 Eylül arasında. O değerlendirme sonucunda da size kesin listeyi yayınlıyor. Bakın 26-27 Eylül tarihlerinde komisyon onayı alınıyor. Bildiğiniz üzere komisyonda da halk eğitimlerin genellikle bir müdürü oluyor. Bir başka bir okulun müdürü oluyor. Bir de Milli Eğitim'den de bir şube müdürü ya da Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı gibi bir makamdan da birisi oluyor. O üçünün onayıyla beraber listeler yayınlanıyor. Listeler yayınlanınca web sitelerine, taslak listeler ya da gerçek listeler yayınlanınca da bakıyorsunuz. Artık komisyon onayı da verildikten sonra şey olabiliyor. Bu durum daha değişmeyebiliyor. <clears throat> Bunun <clears throat> alternatifleri var. Değişmeyebiliyor dememin sebebi de o. Arkadaşlar mesela şöyle bir soru geliyor. Hemen o soruyu bulup size göstereyim. Şuradaki YouTube'daki soruya bakın. Mesela şu tip sorular geliyor. Hocam şimdi de kurum onayında onayla yazan kısım komisyon onayında yazı kaybolmuş. Yani demek istediği arkadaşımızın şu. Burada kurum onayladı.
Komisyonda onayladı yazarken artık şöyle olmuş. Kurum onayladı, komisyon onay bekliyor. Aslında Almus ve Artova farklı farklı tabii de. Bizim ilçelere ben göstermek için başvuru yapmıştım. Diyor ki düne kadar herkesi de onaylandı yazıyordu. Bugün komisyon onayı kaldırılmış diyor. Arkadaşlar genellikle hani size anlattığım onay şekilleri vardı ya, ilk başta bazı kurumlar hemen başvuruları onayladı, bitirdi, taslak listeleri yayınladı. Erkenden ilerliyor. Bu taslak listesi takvimi tabii bazen esneyebiliyor demiştim. Listeyi yayınladı, itiraz aldı. İtiraz alır almaz kişilerin itirazı varsa, haklıysa ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer kurum komisyondan rica ediyor. Komisyonun onaylanmasını, onay durumunu kaldırıyor. Komisyon onayı kaldırınca burası tekrar onay bekliyor diye düşüyor. Yani kurum onaylamıştı, komisyon onaylamıştı, artık komisyon onayı kaldırdı, onay bekliyor düştü. Millet tedirgin oldu. Ne oldu, niye onayımız kaldırıldı? Sebebi bu. Şimdi kurumlar eğer ki itirazlar geçerliyse komisyon onaylarını tekrar kaldıracaklar. Çünkü komisyon onaylamadan taslak listeyi göremiyorlardı. Şimdi komisyon onayı kalktı. Sen baktın ki burada onay bekliyor yazdı. Sen endişelenmene gerek yok. İtiraz olmuştur. Kurum onu değerlendirecektir. Puanları ya da belgeleri tekrardan değerlendirdikten sonra tekrar komisyon onayı olacaktır. Yani burası onay bekliyor, onaylandı. Bu süreç içinde bazen değişiklik gösterebilir demiş olalım. Şu anda itirazla alakalı bölümler bazı kurumlarda başladı, bazı kurumlar daha hala kurum onayı kısmında onay bekliyor yazıyor. İşte şuradaki gibi. Bunlar dediğim gibi yoğunluğa bağlı olarak daha birkaç gün daha sürecektir. Zaten 13 Eylül bittikten sonra da artık hemen hemen taslak listeler yayınlandıktan sonra da itiraz var ise, bakın sizden ricam şu. İtirazınızı sağlam temellere dayandırın. Baktım puanda gerçekten bir düşüklük var. O zaman itirazınızı ek 2 formuna bakarak, işte o bahsettiğim hani modüllerin içindeki eğitim niteliklerine bakarak sağlam bir şekilde doğru başvuru yaptığınızı emin olun, sonra itiraz edin. Eğer itirazınızı bu şekilde yapmazsanız kurum tarafından hani gittiğinizde yaptığınız itiraz neticesinde tekrardan da bir iş yükü çıkacağı için değişik böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Çünkü komisyon ve kurum onayları verirken halk eğitimler gerçekten çok yoğun çalışıyorlar. Gerçekten ciddi bir inceleme oluyor. Kimisi iş takvimine eğitici olarak çalıştıklarını da yazıyor, diğerlerini de yazıyor, silmiyor. Halk eğitim onu tekrar tekrar topluyor, 360'a bölüyor. Yani halk eğitimin işi ciddi zor. O yüzden bu anda itirazlarınızı dikkatli yapın. Tekrardan bir iş yüküne sebep olmamasına çalışın demiş olalım. Halk eğitim merkezleri bu takvimin sonunda arkadaşlar bildiğiniz üzere bu sene yeni bir döneme geçecek ve bu dönemde de ne yapacaklar? Sayaç usulüyle çalışacaklar. Yani önceden şöyle bir mantık vardı. Deniyordu ki sen, yani bu tabii gayri resmi söylenen bir şey. Kursiyerin hazırsa gel sana kurs açalım.
Kurs açalım deyince hani kursiyer listesini bulduğunda 12-15 neyse listeyi bulduğunda Halk Eğitim Merkezi'ne TC doğum tarihi veriyordun. Artık bu iş değişti. Artık bu yeni sistemde kurslar sisteme tanımlanacak. Öğrenciler kursu bulacak. Öğrenciler kursu bulduktan sonra da başvuruyu yapacak. Eğer o başvuru yapılabilirse, yeter sayıya ulaştıysa kurs açılacak. Bu da otomatikman şu süre vardı ya arkadaşlar, buradaki 1 Ekim'de görevlerin başlaması gibi o biraz daha uzayacak. Yani hani biz hep şundan şikayet ediyoruz ya usta öğreticiler olarak. 1 Ağustos'la 31 Ağustos arasında başvuru aldığınız için kurs açılmıyor. 31 Ağustos'tan da 1 Ekim'e kadar, yani Eylül ayı boyunca da bu değerlendirme süreci gidiyor. Etti sana 2 ay. Bir de bu sıralamayla alakalı bekleme süreleri olacak. Yani usta öğreticilik mesleği önceden şöyleydi. Senenin başında başlanıyordu. 11 ay rahat çalışılıyordu. Ve kurslar bittiğinde de tekrar başvurular başladığında da süreç sonlanıyordu. Şimdi 12 ay değil, 10 ay değil, belki artık 7 ay, 5 ay gibi çalışma şartlarına gelecek. Yani ek iş olarak yapanlar için çok büyük bir kayıp olmasa da bu iş tek işi, aileyi geçindirenler için bu kota uygulaması özellikle hani tasarruf tedbirleri kapsamında yapılıyor. Ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Bu hiçbir sözümüz yok ama usta öğreticilerle alakalı da bu kısıtlama önemli bir çoğunluk. Bakın bazı verilere göre 100 bin üzerinde kişi burada çalışmaya, yani kurs açıyor, aile geçindiriyor. Yani çok büyük bir kitleden bahsediyoruz. Büyük bir yıpranma olacak gibi görünüyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bu tip sorunların daha az rastlandığı çalışma hayatımız olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda da değerli arkadaşlar hazırlayacağımız o şey var, çizelge var. Orada başvuruların nasıl yapılacağını anlatmıştım ama basitçe hemen bir dakika içinde nasıl kursa öğrenci başvurur onu anlatmaya çalışacağız. Siz de öğrencilerinize bu videoyu gönderirseniz bir dakikada tık tık nereye basıp nereden başvuruyu alacağını gösterirsiniz. Hızlı bir şekilde oradan yararlanırlar. Herkese görevlerinde başarılar diliyorum.